Arkadaşlar mahkeme kararını bekliyorlarmış ve duyduğuma göre 9 Ağustos'a kadar Instagram açılmayacakmış. Ve benim 7 Ağustos'ta doğum günüm var. Ya ben şimdi ne yapacağım? Nasıl doğum günü storylerimi atacağım? Nasıl post atacağım? Ya ben 19 oluyorum yani bunun
Bak başı gitti.
Başa bir daha.
Önemli, o en önemli şeyi söylüyor. Ver.
boşuna. Ya VPN'le girmeye çalıştım. O da çok olmadı. Zaten olsa da bir işe yaramaz. Çünkü çok kişi giriş yapamıyor. Öyle tek başıma da takılacağım yani orada. Üf, 9 Ağustos ya, daha kaç gün kaldı? Bir de doğum günüm arada kaynıyor. Yani olan gerçekten aslan burçlarına oldu.
Bakın. Ha ben de bunları bilmiyordum. Öğreniyoruz ya. Bu ayıp bir şey değil ki yani. Ben burada ediyorum, konuşuyorum ama ben de birçok şeyin son yemin ederim 7-8 senede farkına vardım. Bilmiyordum kardeşim ya. Biz de bilmediğini söylemekten de utanıyor adam. Öğreniyorsun. Ben 53 yaşındayım. Çok üzülmüyor musunuz ya? Benim içim parçalanıyor ya.
TikTok'tan çıkıyorum böyle elim Insta'ya gidiyor ama giriş yapamıyorum.
Bak benim içim parçalanıyor. Kur'an evliya çat bin canım olsa veririm ya.
Sonra geri TikTok'a geliyorum.
Ve bu çaresizlik ağrınıza gitmiyor mu ya?
Ama TikTok'ta yani bir süre sonra artık sarmıyor. Bilmiyorum ya, çok kötü.
Ya birazcık gram olsun bir sorun, bir şey hissetmiyor muyuz gerçekten ya? Çocuk nasıl ağlıyor? İçi parçalanıyor. Oralara devam mı gidiyor?
TikTok'tan çıkıyorum böyle elim Insta'ya gidiyor.
Sürekli gidiyor. Ben takip ediyorum kardeşim.
Burçlarına oldu. TikTok'tan çıkıyorum böyle elim Insta'ya gidiyor ama giriş yapamıyorum.
Ama artık ağlamak, bağırmak, çağırmak bunlar para etmiyor.
Sonra geri TikTok'a geliyorum. Ama TikTok'ta yani bir süre sonra artık sarmıyor.
Çok çalışmamız lazım.
Bilmiyorum ya, çok kötü.